Ahmet, Ahmet.
Bugün sizlerle
Ne Ahmet on beş kırk beş. Değil mi?
bugün sizlerle ne yapacağız Ahmet on beş kırk beş?
Yani e, normalde benim ismim Ahmet arkadaşlar. Ama YouTube YouTube kanalımın ismini Ömer koydum.
Haberin olsun.
Değil mi? Benim ismim Ahmet.
Şimdi Roblox Roblox karakteri yeri olduğu için şey Robux'un yok.
Evet arkadaşlar, Roblox'ta yeni başladım. Siz de bir kanalıma abone olun lan.
Aynen.
Be.
Lan be iki yüz beş gün oynayanla oynuyorsun, sıfır günlük. Sıfır.
Arkadaşlar siz de bir abone olun, like atın.
Tabii efendim.
Çalışmıyorsun.
Çalışıyorum, dur. Gideyim ağaç kırayım. Burada bir tane var.
Vallahi ağaç kırmak yerine o baltayı kafana geçireyim. Bak iki ağacı aynı anda keseceğim. Ben oyunun prosuyum kardeş. Bana hayırdır diyen cennette hayırdır. Görsün.
Aynen.
Ne, sen niye her gün aynen diyorsun ki?
Ya arkadaşlar. Hadi toplayayım bari.
Aa mezarlık.
Lan bismillah ne oluyor amına.
Lan mezarlık.
Mesela
Lan kömür çıktı içinden. Mezarlığın içinden hiç kömür çıkar mı?
çıkar.
Nah çıkar.
Lan siktir.
Ben aylardır Roblox oynadığım için Robux'um var yani.
Allah Allah.
Kö fakir.
Komik komik mi?
E şaka yaptım ya.
Ne kadar komik.
Abi sen, sana fakir demem ki. Oyuna yeni başladığın için de karakterini git çalış ya.
Dur ne toplayayım.
Çalışmıyorsun.
Tamam ya.
Biraz
Lan kokuyorum lan, o gelecek amına. Neyse.
gece oluyor.
Aa, kardeş kır sen de kır. Lan ben kırılmıyor. Kır lan sen de kırıl. Manyak.
Al. Al. Ekranıma bir şey geçti.
Ne? Ağaç mı?
Ağaç eve gidiyorum ben Allah'a emanet.
Ne oluyor lan? Gece oluyor amına. Hı? Lan neden ben çıkınca gece oluyor? Bak he çıktım sabah gece. Topla topla topla. Vallahi ya, vallahi basıyor, vallahi basıyor. Vallahi basıyor, vallahi basıyor.
Gerizekalı.
He.
Ee, o e, ikinci günde ikinci günde geyik gelmiyor.
Ee. Ne?
İkinci günde ve birinci günde gelmiyor geyik.
Kaç günde geliyor?
Ee, e, üçüncü günde gelebiliyor.
Üçüncü.
Aha. Üçüncü gün ve birinci gün rahat.
O, o, o bak orada.
Oo, benzin şey buldum. Bayağı geliştim ben. İyi çoğu.
Ananı. Noni baba.
Ya ne çalışmaz bir insan çıktın sen de.
Ya korkuyorum ya, üstüme atla benim e, iki yüz metre, aa, üç yüz altmış metre e, e, yukarı fırlatır, sonra beni ayağında ezer, sonra beni yer. Öyle mi istiyorsun?
Evet. <laughs>
Senin ben Allah belanı. Neyse.
Bak ölürsen
Ha burada bak ne varmış. Gel lan buraya. Kaçma lan. Yemek yiyeceğiz seni.
acım. Acım yemek getir yoksa kafanı.
Ananı. Ulan köpek. Köpek. Köpek mi gördün?
Köpek mi bir poka yalamaz lazım.
Hadi dur. Krak dur.
Dövüyoruz onu. Heh, ben yiyeyim.
La dur bana ne vermiyorsun?
Ateşe koy ye. Ateşe koy ye. Lan gel lan.
Ben çalışacağım. Boş boş durmayacağım. Aa sabah oldu. Sabahta geyik gelmiyor değil mi?
Aha.
Tamam tamam.
Arkadaşlar bu arada Ömer Kopi kanalına abone olmayı unutmayın.
Normalde benim ismim Ö- Ö- Ömer değil.
Hı hı. O arkadaşlarına
Ahmet.
hı hı.
Neyse. Toplayayım böyle. Ne diyorsun lan? Ahmet on beş kırk beş.
Evet. İsmim güzel.
Normalde benim ismim.
Benim de.
Normalde benim ismim sadece Ahmet. Ben on beş kırk beş koydum değil mi?
Hı hı. Ben, ben sırf falan giydim.
Lan yoksa Bobby on beş kırk beş mi?
Arkadaşlar arkadaşıma gerizekalı diyenler e, arkadaş şey anne.
Lan ben gerizekalıyım.
Oha mağara buldum.
Sen ne yapıyorsun lan burada?
Lan mağara.
Lan bizi mi kaçıracaksın? Baba, sabır toba baba. Tamam sus.
Gerçek bir pro, gerçek proluğumuzu.
Lan siktir bak nereye düştüm ya. Önümü göremiyorum.
Sen de çalışmıyorsun zaten. E, o ben çalışayım. Ben ateşi büyüteyim. Sen de eşek gibi yaşa.
Zaten çalışıyorsun ya. Çalışıyorsun.
Arkadaşlar bu çalışmıyor.
Gel lan buraya. He havuç. Havuç. Havuç buldum. Alabiliyor lan bunu?
Aa!
He aldım.
Saldırıyorlar. Alfa kurt saldırıyor. Ama
Ne? Ne dedin?
bir şey demedim. Zıkkımla dedim.
Lan.
Bütün kö köpekleri peşime taktım.
Ben sekizinci olan Romarayım ya. Zaten ben sekiz yaşındayım. Şaka yaptım şaka. Komik mi? Aynen.
Gerçek bir pro proluğunu gösterir bebeğim.
Düştüm al. E, kafam karıştı. Al gittim. Kömür kırmaya gittim.
Acıktım yemek.
Getiriyorum lan nerede ne, ne kadar acı.
Sen de bir boka yaramıyor zaten.
Bana mı bok dedin? Seni am.
Lan açılmıyor burası. Bayefendi açar mısınız kapıyı?
Havuç yemek sağ sağlıklıdır.
Hı hı. Tamam da hiç
Ben havuç yedim mi? Yemedim. Ödül var mı? Yok. Şaka bir yana.
oturmam gerek.
Bana mı dedin ha?
Evet. Başka kime diyeceğim?
Aha öldüm. Öldüm bak. Sen bana osur dedin ya.
Hı.
Öldüm.
Mezarlık
Daha gece oluyor, dur odun toplayayım. Bu ne lan, bu kırılmıyor.
Benim kırk altı tane mermim var. Vallahi önüne önüme geleni öldürürüm. Önüme gelmesinler lan.
Lan bu ne lan, bu ne yapıyor burada? Vay çakala bak sen çakala.
Sen de çok kalsın. Çünkü bir yemek yapmadım. Bir tane yemek.
Lan kaçıyorlar ya.
Kaçsınlar, istersen uzaya git.
Neden?
Çünkü orada daha çok yemek var. Acıktım yazıyor ekranda. Acıktım.
Tamam ya, yemek topluyorum.
Benim şu baltayı kafana geçirme.
Gel ikimiz yemek topla yemek e, bulmaya gidelim.
Havuç yiyorum ben.
Ben de havuç yiyorum. Burada benim var, bu benim. Lan ne yiyorsun lan?
Çilek, e, üzümleri de yiyeyim. Üzüm. Vallahi sağlıklı be.
Ha bak bak bak.
Çok.
Lan gel lan buraya.
<laughs> O benim istismar. Lan ver!
Gel gel gidelim.
Lan ver! Kafanı kırarım ver!
Lan pişiriyoruz lan.
Ve o, onu ben yiyeceğim. Ben öldürdüm.
Hayır ben de.
Bak kafanı kırarım. Sakın! Sakın! Sen bunu yedin mi?
Kimi bu ne lan? Durumuna göre. Oh.
Ya, benim gerçek hayatta karnım ağrıyor.
Neden?
Ne bileyim.
Neyse geçelim.
Karnım ağrıyor.
Neyse arkadaşlar. Aa, aa.
Arkadaşlar yakında bizim bu bir
Aa, arkadaşım oyuna çağırıyor beni.
neyse arkadaşlar e, bir yakında bizim e, bizim kartlarımız çıkacak değil mi? Roblox kartları me e, hayır Roblox kartları çıkacak ama o da bir milyon abonedir. Videoyu kapatıyorum. Sizleri çok seviyorum. Dedem kaplumbağa dedi.